Sea of Stars'dan yeni bir bölümden hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. En son bu mercan bağlarında mı, mercan kayalıklarda mı böyle bir yerde kaldık Türkçe ismiyle. Şöyle bir bakalım ne var ne yok. Şuradan atlayamıyoruz. Şuradan atlayamıyorum. Okey, şu şelaleden atlayacağız o zaman. Şurada bir sandık vardı, açmıştım. Başka da bir şeyim yok. Şuradan hoppidi atla bakayım. Oha. Yeni yaratıklar. Gel bakayım. Suyun içinde kapışmaca. Moonerang. Bu mu o mu? Hangisi? Bu sanırım. Aa, vuramadım ya. Hep böyle oluyor ya. Zeve şunu kes. Nasıl 16 vurdun ya? Kabarcık damlası. Aha, uçuyorum. 18. Güzel. 52 HP. Nice hocam. Easy peasy. Düşük, düşük XP veriyor bu arada ya. Ha, şuraya nasıl gideceğim? Şurada üstte var bak bir yol mesela. Aşağıda falan yok. Kaçırdığım şeyler falan var mı acaba ya? Şu sağlarda köşelerde falan. Yok ya. Şimdi iki ana bölüm var. İşte gerçi aynı galiba. Aa, ha tamam buraymış. Üste bir çıkalım bakalım ne var ne yok ya. Ay o ne lan? Ha. <laughs> Çok iyi lan. Aç bakayım neymiş bu. Acaba ekipman falan mı bulduk lan? Yeşil yaprak bak. Kimin şeyi yok? Yüzüğü falan. Aa. Ha, gelmemiş demek ki. Seviye 5'im. Eşyalara bir bakalım şöyle ya. İyi yemeklerimiz var, yok değil. Mistral bileklik bulduk onu şeyden. Mayın anahtarı. Keşke ne olduğunu da yazsa. Gökkuşağı kabuklu 3 tane varmış mesela. Bunlar ne işe yarıyor ya? Yemeklerim bu arada bayağı bol.
Madenci önlüğü mü? Korsan kıyafetleri. Allah Allah, temel zırh. Dur bakayım ya. Güzel. Bunlardan iyi para getireceğiz. Bunları da 6 tane falan bulmuşum. Şimdi ekipman Z ile bir bakalım ya. Dur bakayım. Tamam. Bununla gelecek başka bir şey yok. Sen niye çıkıyorsun ya? Temel zırhta korsan kıyafetlerini giy bakayım. <laughs> Tamam, bu şeye gitti o zaman. Valeri'ye gitti abi. Sende hiçbir şey yok. Yok, boş ver. Boş ver, okey. Let's go honey. Şuradan bir geri vuralım şuna. Ne diyorsun dörtlü? Şimdi Valeri. Şuna bir kesinlikle Bumerang. Aa, unuttum lan. 51 HP'si kaldı. Güzel, vurduk bir iki tane. Kabarcıklaması geliyor yine. 31 vurdu. Oha. Yine mi kabarcıklaması? Güzel. Bundan dodge'layabildim az. Garl saldır bakayım oğlum. Patlat bumerang. Abi nasıl unutabiliyorum ya? Nasıl yapamıyorum bunu? Yok abi, bu kızla bunu beceremiyorum ben. Değiştirebilirsem değiştireceğim skill. Vallahi billahi. 14. Gök gürültüsü. Şuş lan. Güzel, bu gitti. Bir dakika. Valeri saldır.
Sen de bir git bakayım. Sen bize şöyle bir fulle yavrum. Oh, freshlendik. Şunları topla bakayım. Güzel. Oo, kaç tane kutu düştü lan öyle 3 tane. Eyvallah abiler. Buradan mı? Adamlar artık yine arada nereye sandık yapmışlar ya. Burada ben şöyle bakayım. Akıntı bizi götürüyor zaten. Hop şelale boy. Oğlum üstte de bir şey var lan. At samalat. Bu gitti. Nice. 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 Nice hocam.
Easy peasy. 1870 X kaldı. Allah Allah, bir üst var. Aa, bir dakika. Kutu var lan orada. Aşağıda geçemiyorum ki. Şuradan mı? Yo, buradan da geçiş yok. Şuradan falan zıplayamıyorum ya. Ne kadar saçma. O zaman aşağıdan. Dur bakayım. Şuralarda unuttuğum şeyler falan. Tamam, bakayım şuraya mesela. Ne bu? Aha. Güzel. Burada nasıl şuraya bakayım? Aa bak burası aynen. Gidemediğim yerler buralar. Tamam, buraya artık siktir et. Şuradan geç bakalım. Aynen bu sol taraf bak. Bak şurası da var mesela hani. Orayı nasıl geçiş sağlayacağım bilmiyorum. Sol tarafı hallettim şu anda. Tekne gemi, tekne gemi. Allah Allah. Bu çeviri biraz şey olmuş. Sol kısımda mı acaba ya? Şöyle sol kısma geç bakayım. Salla bunu rengi. Abi.
Lan neyse Garl lan be. Hay ananı satayım, onu da doşlayamadım be. Üzüldüm. Besleyici yap kendine Garl. Combo 1. Nice. Bu ne rank tekrar? Abi yok, yapamıyorum ben bu komboyu ya. Nice hocam, güzel vurdum ha. Güneş yağmuru mu? Oo, bu da iyiymiş lan. Güneş yağmuru ha? Ha, burası bir risk. Buradan geçiyor oğlum, orada kutu kaldı lan. Ben oraya nasıl gideceğim baba? Allah Allah. İşte bak bu biraz sıkıntı. Ben bu konularda biraz özürlüyüm arkadaşlar yani. Arkadaşlar limana gitmeden önce şu oyunun sol bölümüne doğru gelmeyi başardım. Şuradan bir bakalım ne var ne yok. Şunları da bir keselim.
Doşlayamadım abi. Nice. At şunları bakayım Sambol. Nice hocam. Gel. Şuna bir Moonrack gider ya. Nice. 700 X kaldı. Şimdi burası tamam. Burası da tamam. Aha, gizli bir kapı. Baba neymiş bu? Valerie ve Garl combo başarısı öğrendi. Bash Drop. Çok güzel bir tane Valerie ile Garl bir combo öğrendi. Ve gece mi oldu lan? Ben gündüzcüyüm baba. <laughs> Şurada bir dinlenelim bakalım. Kamp kuralım. Bakalım farklı sahneler olacak mı merak ediyorum. Tix de orada bizim Zale tabii ki şınav çekiyor yine. İnsanların Malcolm'a böyle davranması hiç adil değil. Tix. O yeni bir obje bulmuşsun. Bir bakalım. Ne buldum? Yeni hikayenin kilidi açıldı. Büyük çağırma. Hadi okuyalım arkadaşlar. Hey, bir hikaye dinlemek ister misin? Evet. Bunu okuduk. The Vespertine'i. Büyük çağırma. Anlat bize Tix. Hadi bakalım. Bugün çok az kişinin bildiği şey Kunus Nuku'nun büyük çağırma gerçekleştiğinde çoktan sürgün edilmiş olduğudur. Kanallık aylar önce kertenkele halkının hala üstünü elinde tuttuğu zamanlarda başlamıştı. Onlarca yıl süren savaşın sonlarına doğru Molek'in büyücülerin galip geleceği belli olduktan sonraydı. Gecelerin gecesinde hava takım adalar boyunca erken gelen zafer çığlıkları taşıyordu. Birdenbire gökyüzü yırtıldı ve dev bir gökyüzü yılanı ortalığı kasıp kavurmak için ortaya çıktı.
Tarihçiler bugüne kadar gök yılanın kökenleri hakkında tartışmaktadır. Bazıları onun saf kötülükten oluşan bir canavar olduğunu, başka bir varoluş düzleminden çalındığını ve burada kalmaya zorlandığını söylüyor. Diğerleri ise bulutların üstünden geldiğine inanıyor. Bir zamanlar dost canlısı olan bu yaratığın zihni kara büyü tarafından bozulmuş. Ancak kökeni ne olursa olsun gökyüzü yılanı dünyayı sonsuza dek değiştirecekti. Ovatların zamanında elementlerin ritüeli gök yılanının zihnini kontrol etmek için gerçekleştirilmiş olabilir. Ama ne yazık ki Ovatlar çoktan gitmişti. Ellerindeki tek güç toprak büyüsü olan Molek'in elementalistleri tehdidi kontrol altına almak için bir plan tasarladılar. X-Tol'un dağında karmaşık rüzgar tünelleri oyarak onu dev bir müzik aletine dönüştürdüler. Dağın içinden esen rüzgar o saf bir melodi çalmaya başladı ki gök yılanı uykuya zorladı. O yüzden yılan uyuyor. Büyü güçlüydü ve dünyanın nesiller boyunca güvende kalacağına inanılıyordu. Ya da daha doğrusu dağ melodiyi doğru çaldığı sürece daha büyük bir iyilik için Molek'in büyü çalışmalarından vazgeçti ve dağ tepesinde bir ileri karakol kurdu. Nesiller boyunca uzman madenciler haline geldiler. Rüzgar tüneli çalışır durumda tutma sözü vererek yaşadılar. Cesur Molek'inler o zamandan beri gece gündüz çalışarak dünyayı her seferinde bir kazma darbesiyle koruyorlar. Yüzyıllardır istikrarlı olmasına rağmen hikayeler rüzgar tünelleri üzerinde büyünün eninde sonunda kaybolacağını söylüyor. Tek umudumuz Ovatların zamanından önce dönmesi. Son. Güzel hikayede teşekkür ederiz Tix. Bu Molek'in dedikleri şey. Sıçanlar var ya böyle daha şeyler. Toprak falan kazıyorlar da Malcolm falan işte onlar. Valir sen biraz yoruldun. Liderliği biraz da Zeylas'ın. Hadi bakalım. Hadi bakalım dinleniyoruz. Oh, biraz da Zeyl bize liderlik yapsın. Şurada bir oyunu kaydedelim. Ben hala alamadığım kutulardayım bu arada. Gerçekten çok üzülüyorum. En azından bir konum almayı başardım buradan. Şu kutuları bir daha deneyesim var yemin ederim yani. Bulabilecek miyim diye de. Kutu lan. Allah'ını seviyorsan nereye saklamışlar ya? Kamufle. Oyunda böyle şeyler var yani.
Abi şunlarla hiç uğraşmak istemiyorum. Bunlar kestiğim şeylerdi. Lütfen bize saldırmayın. Tamam, bulamayacağım galiba. Ben onu sonra bulurum ya. Hadi limana doğru gidelim o zaman. Let's go liman. Uyuyan yılan var. Aa, bir dakika, şurada bir tane mağara var. Aa, burası da balık yeri. Şu mağaraya bir bakalım ya, dur bakayım. Terk edilmiş büyücü laboratuvarı. Girelim bakalım neymiş bu. Limana girmeden önce. Bir bakalım ne var ne yok. Oo, büyük yer. Cidden bir şey yok mu burada? Ben şöyle aşağıya gittim. Şurada bir çatlak var. Şu üçgen kapı olabilir mi diyeceğim. Yok tamam. Bir şey etkileşime girmiyor bir de. Bir de şu balık tutmaya da bakalım. Tüccar vardır belki içinde. Bazı balık tutma yerlerinde tüccar olabiliyor. Kendimize eşyaları satarız. Zırh mı alırız. Leviş Gölü. Tüccar. Tamam, tüccar yine yok ya. Sandık. Hadi bir tane tutalım bari. Bakalım ne balıkları varmış. Geldi. Bir hard shell yakaladım. Plato 3 güzel. Yakala. Yakaladım. Allah. Dur. Baba ne balık bu? Bir çim mezgiti. Ver 3 fileto. Şuradan da yakala bakayım. Çim fileto daha.
Ah! Güzel. Hadi gidelim. Bir tüccar beklerdim ama ayıp oldu da. Neyse. Güzel. Şu limandan bir tane gemi bulabiliriz. Uyuyan dev yılan. Brisk liman kasabası. Hadi bakalım. Brisk'teyiz. Hedefimiz Wraith Adası. Başardık. Şu yere bak. Aa, bir ara sahne. Woohoo! Vay, bir korsan tayfası. Bizi bunlar getirecek bence. Çok havalı. Wilfried, her şey tamam kaptan. Tabelalar onları doğrudan bizi yönlendirmeli. Gözünüzü dört açın, onları kaçıramayız. Yapabilirim kaptan. Yolande. Gözcülük benim göbek adım. Kenneth'ın. Bu görev için uygun maceracılar bulacağız. Yoksa benim adım Kenneth'ın değil. <laughs> Şunları takip edeceğiz. Dur bakalım. Ama ilk öncelikle şurayı gezmek istiyorum. Sen kimsin abim? Muhafız. Korsanlar yine şehirde, acaba şimdi planlıyorlar. Tekne mi arıyorsun? Sadece tabelaları takip edin. Allah'ım. Üstte bir kutu var bak. Erzak ve ticari mallar. Güzel bir şey bulduk yani. Daha fazla yemek taşıyamam oha.